Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videodan hepinize hayırlı günler, iyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, bakın kara kızın sol arka bacağında bir yara var. Bu yara nasıl oldu bilmiyorum. Bir günde oldu. O yarayı görür görmez yaptıklarımı size anlatacağım arkadaşlar. Şu bahçedeki bütün otları böyle çok güzel bir şekilde küçücük kestim. Bütün ilaçlamalarını yaptım. Bakın kara kız şu an toprağa kazıyor. Kuru toprağa kendini sürtmeye çalışıyor. Bu toprağı da ıslattım arkadaşlar. Az önce kara kızı, Zeri ve Zeyna'yı hepsini göstereceğim. Hepsini güzelce böyle arkadaşlar yıkadım. Yıkadıktan sonra sirkeli suyla taradım. Bakın kuru toprak arıyor arkadaşlar. Islattığınız yere yatmıyor köpekler. Bu da aklınızda bulunsun. Köpeğinizi yıkadığınız zaman köpeğinizin yaşam alanının tamamını ıslatmak zorundasınız. Yoksa kuru yere bulur, kendini sürtmeye başlar. Şu an yapmak istediği gibi. Küçücük orada bir şeyler buldu, onu yapmaya çalışıyor. Arkadaşlar güzelce ilaçlamalarını yaptık. İç dış parazitlerini yaptık. Yalan söylemeyelim. Dış parazitini birazdan videoyu kapattıktan sonra sprey şekilde, yani pıs pıs şekilde üstüne sıkacağız arkadaşlar. Kaçıyor hayvanlar. Onları ben kovalayacağım. Kaçtıkça yuvanın üzerinde böyle etrafında kaçışacağız arkadaşlar hep birlikte. O kaçacak. Ben elimde fiskiye ile onu kovalayacağım. Arkadaşlar güzelce yıkala, yıkadım. Çok güzel bir temizlik yaptım. Genel bir temizlik. Uzun zamandır böyle güzel bir temizlik de yapmıyorduk. Bütün bahçenin yıkamalarını, temizliğini falan her şeyini yaptık. İç, dış, su kapları, yemek kapları, bahçenin bu şekilde temizliği. O yarayı gördüm arkadaşlar. Geniş bir temizlik yaptık. Evet, sirkeyi kullandığımız kovamız, sirkemizden kalan, ikinci sirkemizden kalan parçamız. Hepsine yarım sirke döktük arkadaşlar. Yaklaşık üç bardak sirke, altı bardak su kullandık. Biraz zere daha fazla kullandık. Zerimiz tüyde, tüye girmiş ve bu suyu hiç sevmiyor. İlk defa yıkayabildim arkadaşlar ama alıştırdım. Kolay oldu. Çok kolay oldu. Ondan sonra güzelce sirkesini de yaptık. Bu annesi gibi değil. Bakın annesi halen orada kendini toprağa sürtme derdinde. Bu annesi gibi değil. Bakın pamuk gibi oldu vallahi. Çok güzel oldu. Vallahi tüyleri senin pamuk gibi olacak, parlayacak. Bir tane böyle böcük de gelmeyecek. Birazdan sana bir de dış parazit yapacağım. Aslında hiç gerek yok arkadaşlar. Sirke yeterli. Sirke çok çok yeterli ama biz yine de hem köpeklerimize hem de bahçemize birazdan şundan kullanacağım arkadaşlar. İsmini söylemiyorum. Bu yüzden çünkü sıkıntı yaşayabiliriz. Ondan birazdan karıştıracağım. Güzelce bunların üzerlerine sıkacağım arkadaşlar.
Zeyna kelleşmiş arkadaşlar. Doğumdan sonra iyice tüylerini neredeyse tamamını dökmüş diyebilirim size. Bayağı bir tüy dökmüş. O da şimdi güzelce yıkadım, onu da taradım. Sirkesini de yaptım. Birazdan dış parazitini de yaparım arkadaşlar. İç parazitleri zaten yapıldı. Vallahi pırıl pırıl olur. Artık üç ay boyunca rahatsınız. İç dış parazit rahatsınız. Dış yaparız da iç parazite ihtiyaç kalmadı. Evet arkadaşlar. Yavruları da şöyle kısaca göstereyim. Onların da bahçesinin temizliğini yaptık. Onların da üzerine böyle hafiften biraz su püskürttüm böyle serinlesinler diye. Bakalım onlar ne yapıyor? Keyifleri yerinde mi? Vallahi keyifleri de çok yerinde görünüyor arkadaşlar. Kızım, heh. Bir tane bu yavrumuzdan bu kaldı. Bu yavrumuzu da arkadaşlar sahiplendireceğiz. Bunu da vereceğiz. İlgilenen birisi olursa biz bunu hediye edeceğiz yalnız arkadaşlar bu yavrumuzu. Gelme. No. Şşt. Eh. Gidin buradan. Çok sıcak arkadaşlar. Çok sıcak. Hayvanların hepsi mayıştı vallahi. Hepsi mayıştı. Sıcaklardan dolayı yavrulara doğru düzgün yemek de veremiyorum. Böyle azar azar veriyorum. Birkaç kez veriyorum. Çünkü bir seferde böyle çok verirsek bu sıcaklarda rahatsız olurlar diye düşünüyorum. Konserve mamamız var. Ekstra kemiğimiz var. Etimiz var. Onları da bu sıcaklardan dolayı bunlara vermek istemiyorum. Ha kızıma, ha kızıma, ha kızlarıma. Aferin bunlara. Ne oldu size? Ne oldu size? Ne oldu size? He kızım, he oğlum, he kızım, he oğlum. Kara kız. Hadi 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 hadi. Ne oldu kızıma? Kara kız, ne oldu kızıma? He kızıma, he kızıma, he kızıma, he kızıma. Aferin kızıma, aferin kızıma. He kızıma, kara kız. Aferin kızıma. Zeyna. He kızıma, he kızıma. Sinirlendiler arkadaşlar, sinirlendiler. Önce bir coşturdum. Neye coşturduğumu anlamadan kızdılar. Daha sonrasında neye coşturduğumu kara kız anlayınca bakın arkadaşlar tepkisine. Gökyüzünde ne gördü? Bu uçan balonu görünce kara kızın sinirleri bozuluyor arkadaşlar. Bu uçan balon kara kızın sinirlerini bozuyor. Sen, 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 sende niye hiç tepki yok? Babasının kızı. Babam böyle değildi ama. He kızım, he, tamam, tamam, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi de Zeyna ile güzel bir gezintiye çıkacağız. Daha sonrasında da gelip bahçemizin temizliğini yapacağız arkadaşlar. Bugün pazar. Pazar günleri genel bir temizlik yapıyoruz. Çünkü çöp günümüz pazar günü arkadaşlar. O yüzden bahçenin genel temizliğini pazar günleri yapıyorum. Bir de hafta içi temizlik yapıyoruz. Haftada en az iki kez temizlik yapıyoruz. üç dört kez de köpeklerimizin yemek ve su kaplarını temizliyoruz. Onları daha sık temizliyoruz arkadaşlar. Evet Zeynep.
Anam Ayşe ne kadar sinek var. Dur biraz oynuyorlar, oynasınlar sonra koyalım. Çünkü yanlarına çok yaklaşmayalım. Tehlikeli olabilirler. Evet arkadaşlar. Anne ve kızı birlikte bıraktım. Böyle bir beş altı dakikadır oynuyorlar. Tam böyle içeriye koymaya karar vermiştik. Tekrar bir oynamaya geçtiler ama iyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilemiyorum arkadaşlar bırakmakla. Evet, ana ve kız. Siyah olan anne sekiz yaşında. Boz olan da kızı. O da üç buçuk dört yaşına geldi neredeyse.
Güzel.
Maşallah ikisine de. Çok acayip sinek var arkadaşlar. Bahçenin otlarını kestim. Çok güzel kestim vallahi maşallah. Böyle sıfır dipten kestim. Çok güzel oldu bütün bahçenin. Üç gündür otları kesiyorum arkadaşlar.
Güzel.
Tam üç gündür bütün bahçenin, daha evin ön tarafını falan. Üç gündür bütün otlarını kesiyorum. Sadece ot kesmekle vaktim geçti. Üç gün boyunca. Ay yedi benim kızıma. Aferin annesinin kızına. Aha. Oğlum yavaş. Annen kavga eder. Annen kavga eder. Annenin canı çok tatlı. Annenin canı çok tatlı. Zer. Annenin canı çok tatlı. Annen hemen kavgaya hazır. Ona dikkat et. Hadi yakala da Zer'i koy biraz, kara kız yaşlı kızım o gezsin. Ha, yakala yakala yakala, tam tuvaletini yaparken yakala. Kaçırdın yine elinden. Hı, onu içeriye koy. İstersen bu sefer diğer yuvaya onu koy, en sondaki. Açık olan kara kızın yuvasını onu koy. Evet. Kaldık kara kızımızla baş başa. Yavruların yanına mı gidelim? Biraz da yavrulara bakalım. Bu anne kız birbirini seviyor demek ki arkadaşlar. Önce Zer'i bıraktım. Zer tek başına oynuyordu. Sürekli gelip annesi buradaydı, bu yuvadaydı. Sürekli gelip annesinin yuvasına bakıyordu böyle sürekli. Sanki hani şunu bana söylemek istiyordu. Çıkar annemi de çıkar, birlikte oynayalım. Bakın Zer'i içeriye koyduk, kara kız koşarak geldi. Siz çok gezdiniz. Çok oynadınız, biraz bekleyeceksiniz. Çok oynadınız. Çok çok oynadınız. Aha kim geldi? Kim geldi? Kim geldi? Kim geldi? Vallahi kim geldi? Bakın bir kim geldi? Kim geldi oğlum? Bir şapka giyeydim bari la.
Baba.
He?
Baba.
He.
Yarın yarın.
He.
Aa, bir tane köpek de gelsene beni almaya.
Yani yani. Ta okula mı?
Evet.
Tamam kızım.
Ya bu da ama.
Tamam kızım, çok sinek var, ben eve gidiyorum.
Tamam ama ya.
Evet arkadaşlar, bugün yine misafirim Gökhan kardeşim sağ olsun. Bana gerçekten gelip böyle arada destek veriyor. Onun sayesinde köpeklerimizi çift olarak birlikte gezdirebiliyoruz. Gökhan'cığım teşekkür ederim.
Bu arada Gökhan da Zer'in ablası, kara kızın Bozo'dan olan, ilk doğumdan olan bir tane kızı var. İsmi Ceylan. Ceylan'ımız aynı Zer'e benziyor. Kopyası. Gökhan kaç yaşındaydı? Altı mı demiştik? Yaşı altı arkadaşlar maşallah. Ceylan bayağı. Kara kızla Bozo'dan olan yavrulardan çok memnunuz. Hiç şikayet almadık. Memnun musun köpeğinden Gökhan? Seviyor musun Ceylan'ı? Senin için değerli bir köpek mi? Karakteri nasıl? Değil mi? Maşallah, güle güle besle. Evet arkadaşlar, bugün bu sokaktan her zaman böyle geçerken çok dikkat ediyoruz. Bu sokakta tam bu şu an şu durduğumuz şu noktada daha öncesinde kanişlerin bize saldırısıyla karşı karşıya gelmiştik. Tam burada kara kızla birlikteydik. O yüzden bu sokakta çok köpek var. Çok dikkatli olmaya çalışıyorum. Aslında niyetim köpeklerin ikisini birlikte elime alıp Gökhan'a videoyu çektirmeyi düşünüyorduk ama cesaret edemedim. Çünkü bunlar beni yıkarlar arkadaşlar. İkisini bir tutarsam. Kara kız güçlü, onun gücünü biliyorum ama Zer başka bir şey ya. Zer babasından da güçlü, anasından da güçlü. Ben Zer kadar güçlü bir köpek görmedim. Daha doğrusu Bozo'nun yavrularının hepsi çok güçlü oluyor ya. Pusat da güçlüydü arkadaşlar ama Zer daha bir başka ya. Vallahi çok kuvvetli bir köpek ve çok hırslı. Akıllı aslında, çok iyi geçiniyor. Uyum sağlaması uzun sürmüyor ama uyum sağlayana kadar ilk karşılaşmada çok sert bir tepki gösteriyor. Güzel köpek. Gel, gel kızım. Yanıma gel. Viens. Viens. Asitva. Asi. Asitva. Otur. Otur gel. Otur. Zer. Sıcak. Çatlıyor hayvan. Çok sıcak arkadaşlar. Vallahi çok sıcak ama yapacak bir şey yok. Elinizde biraz e, köpek sayısı fazla olunca, yavrular da olunca böyle tek tek gezdirdiğinizde bayağı bir uzun zaman alıyor. O sebepten dolayı köpeklere yetişemeyebilemiyoruz bazen. Çünkü düşünün üç tane köpek olsa bile üç saatinizi alıyor. Artı bunların temizlikleri, yavruların bakımı, yavrularla ilgilenme. Yani bayağı bir zaman alıyor. Böyle çift olarak gezdirdiğimizde, böyle arkadaşlarımız gelip de bize eşlik ettiğinde biz çok memnun kalıyoruz. O sebepten dolayı her zaman söylüyorum arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin. Kapımız yedi yirmi dört misafirlere açıktır. Bizim köpekleri birlikte toplu olarak gezdirip Rahatlatmak için böyle güzel dostlara da ihtiyacımız var. Gökhan, sağ taraftaki evde de normalde bir tane kaniş var. Ya geçtiğimiz yoldaki neredeyse bütün evlerde köpek olmasına rağmen hiçbir tanesiyle karşılaşamadı, karşılaşmadı. Farkında mısın Gökhan? Niye? Bugün pazar, tatil, hepsi evde içeride istirahat mı ediyorlar?